Merhabalar. Yine sizinle sohbet için buradayım. Bugün biraz evlilikte hem komedi tarafından bakalım hem de biraz böyle işin bu eğlence kısmından ciddi kısmına doğru nasıl yürüyoruz onu görelim diye bir konu başlığı belirlemek istedim. Evlilikte kayınvalide krizi. Evet, bu başlığı duyunca eminim birçoğunuz böyle eyvah evet bende de var bu, ben de yaşadım kayınvalidemle kriz, işte bana anne diyeceksin dedi, işte zorladı beni, illa benim yemeğimi değil kendi yemeğini koyuyor oğlunun önüne gibi ya da işte erkek izleyicilerimden şunu da duyabilirim ya işte bir türlü bize rahat vermedi, sabah geliyor akşam geliyor sürekli evimizin içinde evi topluyor gibi böyle cümleler duyabilir gibiyim şu an arka tarafta, arka fonda. Evet, kayınvalide krizi çok böyle gelen danışanlarımda, evlilikle ilgili o süreci yönetme kısmında sıkıntı yaşayan danışanlarımda gördüğüm notlarımın arasında böyle bir pik yapıyor. Neden diye sorduğumuzda anne çok kıymetli bir varlık. Hele bizim kültürümüzde. İşte anne cennet, annelerin ayakları altında. İşte diyelim ki bir eve konuk gittiniz. Tam da yemek yiyorlar. Siz içeri girdiniz. Aa işte kayınvaliden seni seviyor. Kayınvalide yine anneye tekabül ediyor ve hani annenin o önemi, varlığı, o önem alanının yoğunluğu, büyüklüğü tabii ki evlilikte de kendini hissettiriyor. Şimdi özellikle biraz böyle erkek annelerine biraz sesleneyim bu videomda istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Oğlunu kıskanıyor. Apaçık bunu söylüyor da ya da hani bunu apaçık söylemese de işte davranışlarıyla ortaya koyuyor. Benim oğlum şu yemeği sever, sen de bunu yap. İşte benim oğlumun işte kıyafetlerini benim gibi ütüleyememişsin gibi böyle çok daha ince detaylara kadar gelen davranışlara yönelik işte şikayetler bildirilebiliyor. Aslında buradaki olay şu. Tabii ki oğlunu çok sevecek. Yani ne kadar seviyor o biliyor. Tabii ki önemseyecek. Onu doğurduktan sonra işte yaşam sonlanana kadar evladı. Hem kendi yaşamı ya da oğlunun yaşamı sonlanana kadar. Buradaki olay şu, sınır koyabilmek. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Evliliklerde eğer çiftler kendi sınırlarını koyamazlarsa, kendileri çekirdek ailelerini oluşturamazlarsa, diğer geniş aile üyeleri o sınırı çok güzel koyuyorlar, çiziyorlar, o dahil oluyorlar, kendilerini hissettiriyorlar.
Buradan yeni evli çiftlere özellikle sesleniyorum. Kendi sınırlarınızı koyun. Nerede evet, nerede hayır diyeceğinizi kendi aile bireylerinize hissettirin lütfen. Tabii bunu kırmadan yapmak önemli. Onları onore ederek, onlara sevgileri sunarak yapmak önemli. Belki küçük kırılmalar olacaktır. Tabii ki yani şu elimizi böyle böyle bir sürttüğümüzde bir ses geliyor değil mi? Yani bir çok hafif bir sürtünme olacaktır belki de ama burada önemli olan kendi davranışlarımızı belirlerken karşımızdaki kişinin davranışlarından karşımızdaki kişinin sorumlu olduğunu hatırlatmak kendimize. Bu ne demek? Yani kayınvalide kavramında ben kendi sınırımı koyamıyorsam, yani dedi ki bana, bana anne demeni istiyorum. Kibarca hani hiç şunu söyleyebilirsiniz. Ya işte Ayşe teyze, Ayşe Hanım ne diyorsanız. Yani ben bu sürece yeni başladım ve size tabii ki canı gönülden anne demek isterim. Ama bunun için bana biraz zaman tanıyabilir misiniz? Hani bunun zamanını ben kendim de bilmiyorum ne zaman olacağını gibi böyle daha böyle akılcı mantık içerisinde söylemek. Karşı tarafın neyi kabul edip neyi kabul etmediği önemli değil burada. Burada sizin sınırınızı nasıl koyduğunuz önemli. Ya da işte diyebilir ki her çift olarak ikiniz de çalışıyorsunuz. Bir hafta sonunuz var. Yeni evlisiniz. Evliliğinizin ilk aşamalarındasınız. Ama aile büyükleriniz diyor ki işte bir taraf kız tarafı diyor bu hafta sonu bende olacaksın. Erkek tarafı diyor ki öteki hafta sonu da benim anne babama gideceğiz. Çok ciddi çatışmalar çıkıyor. İnanın boşanmaya kadar gidiyor bu süreç. Burada şunu söyleyebilmek lazım. Önce kendimize. Ya biz daha çok yeni evliyiz ve hani önce birbirimizi tanımamız gerekiyor. Onun için elbette ziyaretlerimiz olacak. Ama müsaadenizle bunu biz belirleyelim. Size ne zaman geleceğimizi, bu ziyaretleri nasıl gerçekleştireceğimizi deyip önce çiftler kendi aralarında anlaşmaları gerekiyor. Burada şu var, işte şey diyor ki erkek tarafı diyor ki işte eşlerden erkek tarafı, hayır işte benim anneme mutlaka bakmak zorundasın. İşte onu ziyaret etmek zorundasın. İşte her gün onun halini hatırını sorup bir telefon açmak zorundasın. Bakın zorundasın kelimesini burada bilerek söyledim. Gerçekten bu kelime kullanılıyor. Bu zorlama olduğunda kişinin bireysel alanına girilmiş oluyor ve kişi bunu istemiyor. Hani zorlama olduğu için, hani gönülden yapılan bir şey olduğunda bunu yönetmek, tolere etmek, bununla yaşamak, bunu dahil olmak, kendini oraya ait hissetmek çok daha kolay olurken zorlama olduğunda ise Yapılması mecburi işler keyif vermez. Dolayısıyla da bunun diğer taraftan yansıması, yani kayınvalide krizi dedik ya, kayınvalide tarafından yansıması ise işte hani zorla geliyor, işte zorla beni arıyor, işte ya zorla davet etti, zorla gittik gibi böyle kendini kabul ettirmeye yönelik bir şeyleri hani ifade etme kısmında bile varlığını ortaya koymaya çalışan bir anne modeli görüyorsunuz. Aslında burada her iki tarafta birbirine yapışmaya çalışıyor. Farklı kültürlerden, farklı evlerden, farklı yaşamlardan gelmiş iki birey aynı evin içerisinde daha yaşamayı öğrenmeye çalışırken bir de bunların geniş aile yapılarındaki bireylerin buraya dahil olmaya çalışmaları yorucu bir süreç. Bir de bu hani o kutsal varlık olarak gördüğümüz, kutsal dediğimiz, başımızın tacı dediğimiz annelerimizin ise hani bu sürecin içerisinde hani onlar öğrendiler anne olmayı. İşte besleyecek, koruyacak, büyütecek, işte yönetecek. O bu görevi kendine edindiği için evliliğin içinde de bu görevi sürdürmeye aslında devam ediyor. Ona şunu söyleyebilmek lazım. Anne, ben evlendim. Senin bununla ilgili vazifelerin aslında çoktan bitmesi gerekiyordu ama şimdi bitirelim. Gel bunu bir konuşalım diyebilmek gerekiyor. Bugün burada kayınvalide krizi üzerine konuştuk. Biraz uzak, biraz yakın konuya değinmeye çalıştım. Umarım yapmış olduğum bu bilgilendirmeyle sizler kayınvalide krizi eğer yaşıyorsanız yönetebileceğiniz ipuçlarını yakalayabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.